E, on beş tatilde yani ders, ders çalışıyordum aralıklı. Kendimi çok sıkmayacak şekilde. Annem bana bir tane annemle beraber şey ders programı hazırladık. Programı da bir yere astık. Programda e, otuz sayfa matematik okuyacaktım. Kitap okuyacaktım. Matematik çözüp Türkçe ve İngilizce ve hayat bilgisi çözecektim. Bunların hepsini okumaya çalıştım. Hepsinde aralıklı mola, bir saat, yarım saat verdim. İlk hafta o kadar. İlk hafta çok çalıştım. Annem de ikinci haftayı sadece otuz sayfa kitap okursam bir şey, bir şey olmaz dedi. Ee, iki günde bir tane kitap bitirmeye başladı. İkinci haftası. İkinci haftada annem kendini bana bıraktı. İkinci haftada genellikle dinlen, dinlendim. Sonra öğretmenim geldiğinde kürsüde konuşacağımızı bana söylemişti. Onun için bir de bir tane konu seçtim. Konuda da e, şey, bazıları boşu boşuna bazı yerleri arıyor. Bunun, bu yüzden kötü şeyler olabiliyor. Mesela bazı çocuklar hastaneyi boşu boşuna arıyor. Bu yüzden başka insanlar hastalıklar, hastalıklardan vefat falan edebiliyor. Bir keresinde abim de anlattı, bir yerde izlemiş galiba. Videoda çocuk bir hastaneyi kandırıyor. Hastaneden pizza falan istiyor, onları oyalıyor. O arada da babası, çocuğun babası kalp krizi geçiriyor. Onlar da hastaneyi aramıyor, arayamıyorlar ve çocuğun babasını kurtaramıyorlar. Çocuk kendi yüzünden de babasını kaybediyor.